Herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir. Yağmur gibi bereketli bir gününüz olsun efendim. Bugün bu kafana takma konusuna devam ediyoruz aslında bir anlamda. Kafana takma ile ilgili bir sürü mektup, soru vesaire geldi. Bir arkadaşımızın yazdığı bir mektup var. Onu okuyacağım. Çok çok kısa bir mektup. Ondan sonra da arkadaşımıza 5 tane önerim olacak. Onlar üzerine konuşacağız. Hocam merhaba, ben hiç iyi değilim. Yardımınıza ihtiyacım var. Elimizden geldiği kadar yapacağız. Kısaca özetleyecek olursam narsist birini hayatımdan çıkardım. Çıkarırken kırmadan, kırmadan yapmak adına ince davrandım. Gelin görün ki yanlış yapmışım. Değmezmiş, ne öfkem ne kinim geçmiyor. Keşke şurada şöyle deseydim, keşke şöyle yapsaydım gibi düşünceler beynimi kemiriyor. Verdiğim tavizler taş oldu, yüreğime oturdu. Bizzat ulaşıp anlatma imkanım da yok. Zaten uğraşmayın bununla yani. Yani narsist birine anlatamazsınız. Dinlese bile bir şekilde sizi haksız çıkarmaya çalışacak zaten. Yani zaten ilişkiniz boyunca değiştiremediğiniz, etkileyemediğiniz birini ben sana şöyle öfkelendim diye zaten hiç aktaramazsınız. O yüzden hiç ulaşıp anlatma ya da çabalamayın zaten yani. Her sabah aynı düşüncelerle uyanmaktan yoruldum. Bunu nasıl aşarım? Düşünce ve önerilerinizi sabırsızlıkla bekliyorum. Sağ olun, teşekkür ederim efendim bana sorduğunuz için. Şimdi temelde şöyle bir meseleyi söyleyeyim. İki insan arasındaki ilişki, bu eş olur, sevgili olur, aile olur, iş yeri olur falan falan. Bunun üzerine çok durdum. Temelde aslında iki varoluşun, iki bireyin birlikte var olabilme halinde ancak başarılı, güzel, keyifli olabilir. Yoksa olmaz. Yani bu arkadaşımız aslında onu yaşamış. Yani ben kendi içimdekileri ona aktaramadım. Kendi şu anki duyguları, o öfke, kinimi vesaire aktaramadım şeklinde bakıyor meseleye. Aslında bu bir varoluş sorunu, varoluş problemi olan bir ilişkiymiş yani. Defalarca söyledim. Şimdi önerilerime geçeceğim. Bu arkadaşımız özelinde önerilerime geçeceğim. Ama defalarca söyledim. Sizin varoluşunuza izin verilmeyen sağlıksız yerdir. Mümkünse uzaklaşın. Mümkünse uzaklaşın oradan. Şimdi bu arkadaşımıza önerilerime geleyim. Bir, önce şunu söyleyeyim. Geçecek. Bu duygunuz, bu öfke, kin, işte sabahları uyanmak, aynı düşüncelerle uyanmak vesaire vesaire geçecek. Yalnız zamana ihtiyacı var ve maalesef zamanı hızlandıramıyoruz. Bu böyle bir şey. Bunu söyleyeyim önce. İlk söyleyeceğim şey bu. Merak etmeyin, geçecek. Ama ne zaman geçer, ne kadar sürede geçer onu bilmiyoruz. Biraz anlatacağım kalan 4 öneriye bağlı. Şimdi 2.
Şunu öneriyorum size. O kişiye hitaben bir mektup yazın. İster bilgisayarda yazın, ister defterde yazın ama yazın. Yazın, aklınızdan geçirmeyin yani. Bir mektup yazın. Bayağı adıyla sanıyla başlıyor. İşte adamın adı Ahmet olsun. Yazan arkadaşımız bir bayan. Ahmet olsun. Nasıl hitap etmek istiyorsanız, şu an nasıl hitap etmek istiyorsanız ona. Yani o içinizdeki öfkeyi, kinli tabir edecek, tarif edecek bir sıfatla, bir kelimeyle ona işte bilmem ne Ahmet mesela gibi bir şekilde hitap edin. Altına da bütün kafanızın içindeki düşünceleri, duyguları aktarın. En yalın haliyle, en açık haliyle. Kimse okumayacak. Sadece siz okuyacaksınız. İçinizden geçtiği gibi, yani bütün öfkenizi, kininizi kağıda kusun. Olay olay anlatın. Yani diyorsunuz ki işte keşke şurada şöyle deseydim, keşke şöyle yapsaydım vesaire diyorsunuz ya. Ha işte orada ben sana şöyle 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 yaptım. İşte sen bana böyle böyle yaptın. İşte ne diyeceksiniz? <laughs> Senin Allah belanı versin mi diyeceksiniz? Sen ne biçim insansın mı diyeceksiniz? Bütün ayrıntılarıyla olay olay. Bir gün şöyle yapmıştım, bir gün böyle yaptım. Ben sana şunu yaptım, sen oysa şunu yaptın falan gibi bütün ayrıntısıyla yazın. Bütün ayrıntısıyla. Uzun bir mektup. Gayet uzun bir mektup. Kimseye okutmayacaksınız, kimseye göndermeyeceksiniz. Bunu yazmanızı. O yüzden sansürlemeyin. Olduğu gibi o varoluş, demin anlattım ya varoluş diye. O varoluşunuzu olduğu gibi kağıda aktarın. O kişiye aktaramamışsınız, kağıda aktarın. Şimdi iki bu. Bir mektup yazıyorsunuz, bütün duygu ve düşüncelerinizi içine ekliyorsunuz. 3. Bu mektubu yazdıktan hemen sonra bitirdiniz, yazdınız. 3 kere, 4 kere, 5 kere okuyun. Sakince. Arada ağlayacaksınız, arada gerçekten büyük öfke hissedeceksiniz ama devam edin. Okumaya devam edin. Defalarca okuyun. Yazdıktan hemen sonra 4-5 kere. Sonra eğer eklemek istedikleriniz varsa ekleyin araya. Ha şu da vardı falan diye. Şu an şunu hissediyorum falan diye onları da ekleyin. Kelimeler, cümleler ekleyin. Çıkarın gerekiyorsa. Yazın. 4-5 kere okuyun. Ondan sonra bir kenara kaldırın. Mektupsa bir kenara kaldırın. İşte bilgisayarsa kapatın, kenara koyun. Sonra arada okuyun. Arada okuyun. Arada okuyun.
Öfkeniz ne zaman coştu? Kininiz ne zaman yükseldi? Yataktan kalktınız, bınk kafada gene o mesele var. Çıkarın okuyun. Çıkarın okuyun. Göreceksiniz ilginç bir biçimde yavaş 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 bir tür bu öfke, kin kaybolacak. Hatta orada yazdıklarınız anlamını kaybetmeye başlayacak. Ama ne kadar sürede olur onu bilmiyorum. Ama söylediğim şey şu. Öfkeniz çıktı, kininiz çıktı, tak diye çıkarın, okuyun. Hatta öyle bir noktaya geleceksiniz ki o öfke, kin böyle küçücük ufalacak artık. Böyle tık diye çıkacak ortaya, bir mektubu okumak, bu tavsiyem aklınıza gelecek. Aman okumasam da olur diyeceksiniz. Ha işte o zamanlar artık tamamdır yani. Sonra gene bir öfkeleneceksiniz, bir şey olacak. Bir film izleyeceksiniz, ne bileyim arkadaşlarla sohbet ederken falan falan. Tak eve döndüğünüzde açın okuyun. Böyle bir şekilde yavaş yavaş geçecek. Şimdi ama iki tane daha önerim kaldı. O iki öneriyi mutlaka bence yapın. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. 4. Neydi? İlk üç öneriyi özetleyeyim. Geçecek. Merak etmeyin. Uzun uzun bir mektup yazın. Bütün duygularınızı, düşüncelerinizi kaydetmek üzere. 3. Bu mektubu defalarca okuyun. 4. Şimdi o kız var ya hani o ilişkinin içerisinde keşke şunu yapsaydım diyen yapmayan, keşke işte şöyle davransaydım diyen davranmayan, işte niye orada nazik davrandım ki falan diyen var ya. Şimdi farkında olmadan ya da olarak o kızı da suçluyorsunuz orada. O kıza da işte bir tür hırpalıyor olabilirsiniz yani. Niye ben öyle yapmadım, niye ben öyle yapmadım? Bakın şimdi bu artık karşı tarafla ilgili değil. Niye ben öyle yapmadım? O da niye, niye hakkımı savunmadım? Niye ben de işte bilmem ne şunu söylemedim, bunu söylemedim diyorsunuz ya. Ha, işte hırpalamaya başladınız kendinizi. Şimdi o kızın, o ilişkideki kızın size ihtiyacı var. O işte o sırada kafasında bir şey vardı. Neydi bilemem. Yazmamışsınız zaten. Yani ihtiyaç da yok yazmanıza. Ama orada bir şey vardı. Bir nedenden dolayı o kızcağız, o işte narsist kişi karşısında bu böyle kaba saba neyse insan sizi anlamayan ve hak etmeyen insan karşısında bir şeyler yaptı. Siz de ona orada durdunuz. Bir nedenle durdunuz. Belki çok aşık oldunuz, durdunuz. Belki işte bir sevgi açlığınız vardı, ona yaradı. Belki umudunuz vardı değişecek falan diye. Şimdi o kıza gidin ve şefkatle yaklaşın. Onu kucaklayın. Onun gözlerinin içine bakın. Ona da bir mektup yazın. O kıza da bir mektup yazın. Şimdi o mektupta yalnız suçlamak yok. Bu kızı suçlamak yok. Anlamak var.
Ona çok güzel biçimde, çok güzel cümlelerle, çok güzel yaklaşımlarla onu anlamaya çalışan, ona empati yapmaya çalışan biri olarak yanına yaklaşın ve sarılın. Ona da mektup yazın. Böyle işte yazın, işte seni çok seviyorum, seni anlıyorum, orada hissettiğin duyguları anlıyorum, sen onu kesinlikle hak etmemiştin, o sırada şöyle düşündüğün için öyle davrandın, bu da normaldir, bunu anlıyorum diye kendinizle kucaklaşın. Ve gerçekten, gerçekten gözünüzü mü kapatırsınız, gözünüzü açık mı yaparsınız bilmiyorum. O kızı orada görün ve gidin ona sarılın. Çünkü bir nedeni vardı. Bugün olsa aynı şeyi yapmazdınız. Ama bugün işte o aynı şeyi yapmazdınız diyen aklınıza o kişiye gidip destek olmasını söyleyin. Bu çok önemli bir nokta. O desteği sağlamanız ve ona gerekli sevgiyi, anlayışı göstermeniz lazım ki kendinize duyduğunuz öfke de azalsın. Bu kısım da çok önemli. 5. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Bundan sonrası için sorun bu soruyu. Ben çok görüyorum bir sürü arkadaş farkında olmadan ilişkilerini tekrar ediyor. Yani şu ihtimal var, bilemem. Herkesin hayatı farklı yani nasıl gelişir bilemem ama şu ihtimal var. Bir sonraki ilişkinizde de çok benzer bir kişiliğe takılabilirsiniz. Olabilir. Bunun bir sürü nedeni oluyor. Ben o nedenlere girecek biri değilim. O kadar ayrıntı bilmiyorum. Zaten bir psikolog da değilim ben yani. Ama şu soruyu sorun kendine. Ya ben peki niye bu kadar taviz verdim? Niye bu kadar kabullendim? Niye o sırada onu demedim? O sırada onu yapmadım. Niye? Bu bende neye tekabül ediyor? Bu bende benimle ilgili hangi durumu anlatıyor? Eğer ben hangi yönümü geliştirseydim, o zaman o davranışı sergilerdim. Eğer ben bir ilişkiye ne şekilde baksaydım, o zaman o lafı söylemem gereken o lafı söylerdim. Eğer ben hangi şekilde ilişki denen şeye, erkek denen ya da kadın, başka dinleyen arkadaşlar için de, çünkü kadınlar da yapabiliyor bu arkadaşımıza yapılmış olanı. Erkeğe, kadına, ilişkiye, sevgili olmaya, evli olmaya, bütün bunlara ben ne anlam veriyorum? Bunların ne kadarı beni hırpalayan anlamlar, beni yok eden anlamlar. Şimdi evet, bir ilişkide karşımızdakiyle birlikte olacağız, empati göstereceğiz, anlayış göstereceğiz, sevgimizi göstereceğiz. Bazen hatasını, yanlışını görmemezlikten geleceğiz. Bunların hepsi gerekiyor, doğru. Yoksa ilişki olmaz. Öbür türlü siz narsist olmaya başlarsınız yani. Ama bir taraftan da bunu da korumak gerekiyor. Yani beni de korumak gerekiyor. Hep söylediğimiz bir şey. Bizi sağlıklı biçimde oluşturabilmek için önce sağlıklı bir ben gerekiyor. Ha işte.
Bu soruları kendinize sorun. Niye kendinizi savunmadınız? Niye düşüncenizi söylemediniz? Neydi sizi engelleyen, tutan düşünce yapınız? Bu düşünce yapınız ileride size zarar verecek yeni ilişkilere girmenize yol açabilir mi? Bütün bunlara bakın. Bu anlamda benim gördüğüm, bu noktada insanlarda görebildiğim şey şu oluyor. Öz sevgi ve özgüvenle ilgili bu arkadaşların bence çalışma yapmaları gerekiyor. Nasıl yaparsınız bilmiyorum ama ben tonlarca özgüven ve özsevgi yayını yaptım. Oralardan takip edebilirsiniz ve bence oraları işlerseniz bu yöne de, bir ilişki yönüne de çok işinize yarar. Bir başka önereceğim şey, benim bu Mümkün ve Ben Kimim kitaplarımı okumanızı öneririm. Bu yaz kısmetse işte Özsevgi kitabını yazacağım ve bitireceğim. O da çıkınca öneririm. Ona da bir bakın yani. Sonuçta şunu söylemeye çalışıyorum. Onu yapan kızı daha güçlü hale nasıl getireceğinize bakın. O vardı ya hani gittiniz, sarıldınız, kucakladınız, anlıyorum seni, yanındayım, merak etme. Bugün olsa aynı şeyleri yapmazdın ama yaptın o gün, seni anlayabiliyorum. İşte ama o kız biraz yani hak etmediği davranışlara maruz kalmayı normal kabul eden bir kızdı. Şimdi o kızı güçlendirmeniz gerekiyor işte. Şimdi bugünkü kafanızda hayata öfkeyle değil, şimdi şu da oluyor, o da yanlış. İşte erkeklerden nefret ediyorum. Hayır, o erkekten nefret edin. Ama bir sürü iyi insan da var. Bir sürü iyi erkek, bir sürü iyi kadın var bu yeryüzünde yani. Onlar bir gün inşallah karşınıza çıkacak. O işte ilişkide sağlıklı durabilmesi için bu oradaki kızı nasıl güçlü hale getireceksiniz? Benim önerim öz sevgi, özgüven üzerine kafa patlatın derim. Efendim, arkadaşımıza yazdığı için çok teşekkür ediyorum. Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Herkese iyi pazarlar dilerim. Hoşçakalınız.